Merhaba arkadaşlar. Bakın bu çantayı sizlerle paylaşmaktaki amacım örneğini göstermek size. Bunu daha evvel ben ördüydüm. Bu büzgülü, dikdörtgen tabanlı bir çanta. Ama bu örnek benim çok hoşuma gitti. Kolay da. Ufak bir portföyde sizlerle paylaşmak istedim. Onun için bu çanta burada. Bunun için arkadaşlar bu çantadan kalan iplerimi kullanacağım. Bakın ufak bir elimde böyle bir klips vardı. Onu kullanacağım inşallah. Bunu tabii internetten aldığım için birazcık ince delikleri arkadaşlar bilmiyorum. Bitirdiğim zaman gene sizlerle paylaşırım. Bunu yapıştıracağım mı yoksa şöyle bir iplik buldum. Bundan dikebilirim. Bu geçeceğinden eminim bu ipliğim. Çünkü bu tek katta olsa iğneyle beraber geçirdiğimiz zaman çift kat olduğu için geçmiyor. Denedim. Ama bu riski göze alıp arkadaşlar en kötü başka bir klipse monte ederim bittiği zaman. Ama bunu denemek istiyorum çünkü renk tonu çok hoşuma gitti. Evet, bu çantayı ben aşağıya alıyorum. Bunun için bu klipse uygun bir taban hazırladım arkadaşlar ben. Bu taban zaten daha evvel kırmızı bir rafya çanta örmüştüm, portföy örmüştüm. Gene böyle gizli bursluydu o. Onun tabanından bu bir şey değil arkadaşlar. Bu şeyin genişliği kadar bakın şöyle ilmek sayısını atıyorum. Onu da söylememe, ölçmeme gerek yok. Çünkü elinizdeki burs ne kadarsa ona göre ölçeceksiniz arkadaşlar. Enini boyunu ölçün. Ona göre zincirini çekin. O zincirden sonra gel git dediğimiz sadece sık iğne örüyoruz. Örüyoruz, dönüyoruz, arkadan gene geliyoruz. Örüyoruz, geliyoruz, gene arkadan gene geliyoruz arkadaşlar. Bu gel git dediğimiz model. Onun üzerine şimdi çantaya geçmemiz için şöyle gene göstereyim. Çantamın dibinde böyle bir kaydırma ilmeğinden bir süs koymuştum. Buna da koymak istiyorum arkadaşlar. Şimdi önce onu göstereyim. Tabii ki bunlar çok bilinen bir şeyler ama ben bilmeyenler için, yeni başlayanlar için mümkün olduğu kadar anlatarak detay göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Bunun için de arkadaşlar başlamam için o kaydırma ilmeğine Şeyimizi, tabanımızı klipsimiz kadar, bakın klipsimiz kadar ördüm. Sadece bir kereye mahsus olmak üzere bir sıra sık iğne gidiyorum. Ama başladığım yere işaret koydum. Başladığım yerden her bir köşede iki sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sadece bu sırada. İki sık iğne buraya, iki sık iğne buraya, buraya, buraya. İlmeklerimizi alırken, sık iğneyi yaparken arkadaşlar bakın. Bir tane bunun üstüne bir tane boşluğa, bir tane bunun üstüne bir tane boşluğa, bir bunun üstüne bir boşluğa ilmek alıp sık iğnemizi yapıyoruz. Unutmayın, her köşede ikişer tane ilmek atıyoruz oralara. Evet. Şimdi bakın, geldim. Şimdi bu kaydırmayı yapacağız arkadaşlar. Bakın bunu yapmamız için sık iğnemizi yapıyorum. Pardon, arkadan alacağız bunu. Bakın şuradan alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tek tel. Buradan alıyorum. Sadece tek telini alıyorum. Arkadaki telini alıyorum. Çektiğimiz sık iğnenin arkadaki telini alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu böyle keyfe keder bu. İster 4-5 sıra yapın, ister 3 sıra yapın, ister daha fazla yapın. Bunu yaptıktan sonra ben de şimdi göz kararı size göstereceğim bunu bitirdikten sonra. Onun üstüne de örneğimizi kuracağız arkadaşlar. İşte budur. Bunu böyle döne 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 devam ediyoruz. Bir dahaki sırada gene buradan tek telinden alıyoruz. Bir dahaki sırada gene tek telinden alıyoruz. Çantamızın dibini oluşturuyoruz. Şimdi bunu yapalım. Üstüne örneğimizi gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bunu 8-9 sıra ördüm şuraya kadar. Bunu söylerken bir hata yapmışım. Onu düzeltmek istiyorum. Bunu kaydırma ilmeği olarak anlatmışım. Değil, kaydırma ilmeklerini sadece çanta ağızlarında kullanıyoruz. Onu da göstereyim nasıl yapıldığını. Bundan hiçbir alakası yok. Şöyle yapıyoruz o kaydırma ilmeğini. Bilmeyenler için söylüyorum. Bakın buradan geçirip devam ediyoruz. Anlatabildim mi? Bu kaydırma ilmeği ama bu normal sık iğnenin başka bir çeşidi. İlmeğimizi sık iğnemizin arka kanadından alıyoruz. Şimdi bakın ben örneğe geçtim arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Örneğim tabii ki bu tek kat olduğu için çift kat ipliklerde veya kalın ipliklerde daha gösterişli oluyor.
Ama biraz daha yukarı çıktığım zaman umut ediyorum bunda da güzel duracaktır. İpliğimizi tığımıza takıyoruz. Bakın ben ikinci sıraya gidiyorum size çünkü çok basit arkadaşlar. Başlarken de öyle. Bir sık iğnemizi normal alıyoruz. Bir sık iğnemizi arka kanadından alıyoruz. Bir sık iğnemizi normal, bir sık iğnemizi arka kanadından alıyoruz arkadaşlar. Şunun gibi. O arada bakın böyle çizgiler yapıyor. Bu çizgiler de altındakini tamamladığı için ben bunun üstüne yapmayı tercih ettim. Şimdi bir sırayı öyle gittikten sonra ikinci sıra önemli. İkinci sırada da arkadaşlar bakın bir arkadan aldığımız için aldığımız sık iğnenin biri arkada biri önde oluyor. Bakın bir arkada bir önde, bir arkada bir önde gözüküyor. Bir arkada bir önde. Bunlar arka ilmeklerin aldığımız ilmeklerin yeri. Bunlar normal sık iğne aldığımız yer. Şimdi ikinci sıramızda önde normal sık iğne aldığımızı arkadan alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu arkadan. Birbirinin üstüne gelmeyecek arkadaşlar. Bu arkada ya, bunu normal sık iğne alıyorum. Bakın. Bu normal sık iğne. Şimdi bu önde, bunu arkadaki ilmeği alıyorum. Bakın. Bunu arkadan aldım. Bu önde olduğu için bunu normal alıyorum. Normal sık iğne. Bir arka ilmek, bir normal sık iğne. Bakın ikisi birden. Bir arka ilmekten alıyorum. Bir normal sık iğne alıyorum arkadaşlar. Ama bunlar birbirinin üstüne denk geldi mi örnek bozuluyor arkadaşlar. Bu düzgünlük olmuyor. Tekrar ediyorum. Bir tane normal sık iğne, bir tane arka kanadından. Bu V'nin arka kanadından alıyoruz. Bir normal sık iğne, bir V'nin arka kanadından. İkinci sırada tam tersini yapıyorum. Arkadaki sık iğnenin normal alıyorum. Öndeki sık iğneden arkadan alıyorum. Böyle birbirinin boşluğuna gelerek hoş bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bunu da aşağı yukarı böyle klipsli çantalarda 14 santim, 13 santim, o artık sizin zevkinize bağlı örüp tekrar söylediğim gibi bu biraz sakıncalı bir şey çünkü delikleri çok ince. Başka bir iplikte, kendi ipliğinden değil, buraya dikmeye çalışacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın çantamı ben bitirdim. Hemen hemen bu 14,5 santim gibi de örneğimi bırakıp ağzını İki sıra daha ince, bir ince, bunu 4,5'la örmüştüm. Bunu 4'ten ördüm. İki sıra düz sık iğne gittim ki dikilecek yere rahat otursun diye. Zaten çantamızın klipsine göre tabanı başladığımız zaman hiçbir sorun olmuyor arkadaşlar. Bakın ben bu tarafını diktim. Hiçbir sorun yaşamadım. Tabii ki birazcık bol olması gerekiyor bakın. Çünkü bu köşelerden yedirmemiz lazım dönerken, yoksa düzgün olmayabilir çantamız. Ben demiştim ipliğimin kalın, çok kalın değil ama bunun delikleri çok ince olduğu için arkadaşlar biraz zor geçiyor. Bakın böyle bir naylon iplik aşağı yukarı tonunda buldum. Hiçbir sakıncası olmadı. Önce çantamı bitirdikten sonra arkadaşlar bakın dört tarafından ortalarına işaret koydum. Katladım iki yanına. Böyle katladım, iki yanına işaret koydum ki ilmeklerim muntazam otursun yerine, çanta kaymasın diye. Evet, biraz beni zorladı ama gene de dikiliyor. Normal bir iri delikli iğneye ipliğimi geçirdim. Şimdi bakın bunu yarısını diktim ben. Şu şekilde oturta oturta arkadaşlar biraz da ön yüzünden takip ediyorum nasıl oturduğunu. Bakın bu köşede yedirdiğimiz zaman ilmeğimizi sıkıştıra sıkıştıra ipliğimizi deliklerden geçirdiğimiz zaman hiçbir falso vermiyor. Şöyle yapıyorum. Bakın buradan da takip etmek zorundayım. Bakın ne kadar şu anda aşağıda, şuraya kadar bunun içeri girmesi gerekiyor arkadaşlar. Elimle bunu böyle yerleştiriyorum. İçeri iterekten. Bunu da dikkate alıyorum arkadaşlar. Bakın şurası ortası, bunu da dikkate alıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Pardon, önce buradan geçireyim. İpliğim yukarıda kalmış. Evet. Biraz zorluyor ama arkaya geçiriyorum. Bu daha sağlıklı olsun, daha sıkı tutsun. Aslında naylon ip hiçbir şey olmaz ama iki kere alıyorum üstünden. Çünkü geçebiliyor iki kere de. İplik daha ince olduğu için sıkıştırıyorum. Arkaya geçiyorum arkadaşlar. Bakın. Gene bunu elimle itiyorum, yerine oturtuyorum. Sıkı sıkı tutuyorum. Arkadan da zaten belli oluyor arkadaşlar. Biraz da böyle iğneyle içeri itersek çok düzgün oluyor. Tekrar buradan batırıyorum. İpliğin içinden iğnemi geçirmemeye çalışıyorum. Çünkü iğne iplik tutuyor. İpliğin içinden geçirdiğimiz zaman yukarı çekemiyoruz arkadaşlar. Devamlı kontrol altında bir arkaya bir öne Evet, sıkı sıkı ipliğimi sıkıştırıyorum. Bakın aynı yerden bir kere daha çıkarıyorum. Şurayı takip edin arkadaşlar. Muntazam olması için. Zaten ben iki sıra düz örmüştüm. Bakın örnekli yerine kadar içeri girebiliyor. Buradan takip edersek şu orta. Evet, o zaten kendiliğinden oturuyor arkadaşlar. Gene bakıyorum. Arkadan da itiyorum ipliğimle. Böyle ilmeklerin arasından geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa ipliğin içinden yürümüyor. Bakın geldi. Tabi her yere de takılıyor. Ondan biraz zorluyor. Ama sabırla işimizi bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi oraya girdi. Evet. Bu şekilde bitirip çantamızı paylaşalım arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu arada şöyle bir sap buldum. Bakın bunun da buna çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü klipsimin takılacak yerleri de var arkadaşlar. Şuradan klipse tutturabilirim. Böyle de bir ufak hem elinizde tutmaya hem portföy şeklinde almaya değecek bir çanta arkadaşlar olacak inşallah. Hadi size kolay gelsin.